Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız sevgili izleyiciler. Şimdi de Balıkesir'e gidiyoruz. Çok kıymetli bir konuğumuz var. Daha önce defalarca kez Türkiye'nin siyasetini tahlil ettiğimiz, beraber konuştuğumuz bir isim. Yeniden Refah Partisi'nden Balıkesir İl Başkanımız Sayın Fatih İnceboy canlı yayın için hazırlar karşımda. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Naime Hanım. Sizlere ve izleyicilerimize hayırlı kandiller diliyoruz. İnşallah sağlık, sıhhatle hep beraber bayrama da kavuşmayı Allah nasip eder.
Temenni ederim. Sağlıkla çok teşekkür ederim. Ne zarifsiniz her zamanki gibi. Kandiliniz mübarek olsun. Çok az kaldı bayrama. Ağız tadıyla girmek nasip olsun. Ee, ama tabii ülkenin gündemi yani can yakıcı, hararetli, insanlar açısından da dikkatle son geçtiğimiz bir haftayı çok böyle e, e, bilmem ben mi çok heyecanlandım yoksa insanlar mı heyecanlandılar ama hararetli ettik. Şimdi Sayın Başkan tabii e, hukuksuzluğun çok konuşulduğu, yargının e, çok tartışıldığı, e, ne yalan söyleyeyim güven açısından bakıldığında da çok e, böyle tartışmalı bir süreçten geçiyoruz. E, biraz açıkçası iktidarın karnesi bu konuda kötü. Hepimiz artık bunu net bir biçimde böyle aleni söyleyebilir pozisyondayız. Defalarca yaşanan gelişmeler doğrultusunda ama bu yaşanan son gelişmeler e, dikkate alındığında Türkiye'nin bundan sonraki süreci ne yapacağı, nasıl gittiği kaygı verici bir taraftan. Hem ekonomik açıdan hem siyasi açıdan bakıldığında. Şimdi ben hani çok geriye dönmek istemem ama işte bir e, diplomanın e, de, iptal edilmesinin ardından on iki saat sonra gelen bir gözaltı ve dört gün sonra gelen bir tutuklamayla beraber İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Cumhuriyet Halk Partisi buna olabildiğince e, sertçe bir tepki ortaya koymaya çalıştı. Hatta yetinmedi, yirmi üç Mart tarihinde de sandığa gitti ve on beş buçuk milyon insanın oyunu alarak kendi e, adayının İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, Ekrem İmamoğlu olduğunu kamuoyuna açıkladı.
Ee, Naime Hanım.
Bir yasal prosedür isteyecek ama bu son bir haftada yaşadıklarımıza bakılırsa insanlar da sokağa döküldü. Ne düşünüyorsunuz? Yani bu sokaktaki tepki bizim yıllardır görmediğimiz ölçekte bir boyuta ulaştı. seksen bir ilde. Ee, bildiğim kadarıyla Balıkesir de son derece hararetli akşamlar geçirdi. Kalabalık sayılabilecek e, organizasyonlarla. Ne düşünüyorsunuz? Bu sokak eylemlerini nasıl görüyorsunuz?
Öncelikle e, tabii ki bu olaylar biraz hassas takip etmek gerekiyor. Biliyorsunuz bizim camiamızın dört tane partisi kapatıldı. Ancak her kapatıldığında, özellikle iktidardayken kapatıldığında kıymetli merhum Cennet Mekan Erbakan Hocam bize tarihi süreç içerisinde bu partinin kapatılmasının çok küçük bir yer alacağını, herkesin itidalli davranması gerektiğini, Anayasa Mahkemesi'nin kararını ne kadar doğru bulmasak da en üst mahkeme olduğunu ve bu karara uymak zorunda olduğumuzu belirterek bizi sakinleştirmişti. Bu tecrübenin nelere mal olduğunu yıllar sonra gördük. Neyi gördük? O dönemde kıymetli Genel Başkanımız Necmettin Erbakan Hocam bizi sokaklara dökseydi, devletle sokaktaki insanlar ve davanın inanan insanları karşı karşıya gelseydi birçok zararlar, ziyanlar olacaktı, yıpranmışlıklar olacaktı. Bakın görüyorsunuz aradan zaman geçti. Biz tekrar Milli Görüş Camiası olarak gün yüzüne çıktık. İnşallah iktidara doğru ilerliyoruz. Tabii ki insanlar haksızlıklar, hukuksuzluklar karşısında tepkilerini belirtecekler. Ancak altını kalın bir şekilde çiziyorum. Sokakta yüz binlerin toplanması, milyonların toplanması, hoplayarak veya zıplayarak eylem yapmaları, hukuki süreçteki karar verecek konudaki hukukçuların kararını artı ya da eksi olarak etkilemeyecek. Bunun için herkesin itidalli olması gerekiyor. Devletin uygun gördüğü yerlerde oturma eylemlerini yapabilirler, tepkilerini verebilirler. Ancak kamu malına, devlet personeline, e, dini mekanlara saldırıların yapılması uygun bir şekilde değil. Yani çok kalabalık olmanın, çok bağırmanın hukuktaki karar verecek insanların kararını değiştirme gibi bir olayı yok. Tabii siz on beş dakika gibi bir süre...
Ama Sayın Başkan sadece yani şöyle biraz böyle hızlı hızlı da gitmeye çalışıyorum. Tabii zamanı mümkün olduğunca sağlıklı kullanarak ama en azından üç dakika bir artımız var biliyorsunuz, birkaç dakika erken geldik.
Yani,
Şöyle yani bu sokağa dökülen insanların e, baktığınızda gençlerin e, sadece Ekrem İmamoğlu gözaltına alındı, tutuklandı diye sokağa çıktıklarına e, inanıyor musunuz? Yani bu mu?
yok.
Sadece bu mu?
İnsanların bu biraz da e, yerel bölgelerde maça gitmek gibi bir şey bu. İnsanların içindeki öfkeyi kusmak, e, dışa vurmakla ilgili bir olay var. Gençlerin olayların nereye vardığıyla ilgili e, tam bir bilgisinin olduğuna da inanmıyorum. Tabii ki başlangıç sürecinde biz şuna inanıyoruz ki davalı pozisyonda olan bir insanın yazıyla veya davetle gelebilecek insanların gece vakti, şafak vakti alınmasının bir baskı, bir algı oluşturduğundan yanayız. Yani bu insanların kaçma şüphesi yok. Buradalar, yerleri belli, yurtları belli. Siz onlara iki satır davetiye gönderdiğinizde, buyurun karakola ifade verin dediğinizde bu insanların gelebileceğine inanıyoruz. Akabinde gelişen olaylarla ilgili de bir takip etmek lazım. Devlet aklı herhalde bu kadar e, Büyük bir e, kalabalığı yüz küsür kişiyle başlayıp doksan kişiyle tutuklama ve kırk sekiz tutuklanıp diğerlerinin serbest, e, kontrollü bir şekilde serbest bırakılmasıyla devam eden bir davanın içinin boş olduğuna inanmıyoruz. Ancak bunu adalete güveneceğiz, bekleyeceğiz ve sonucu göreceğiz. Bu esnada gençlerin de e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin taraftarlarının da fark ediyorsanız ki eylemler sırasında ekstrem grupların hakikaten e, provoke edici hareketlerinin hızla devam ettiğini görüyoruz. Bunlara mahal vermemek gerekiyor. Hukuka güvenmekten başka bir çaremiz yok. Bazen hukuk bizim istediğimiz kararları vermeyebilir. Ancak gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi güzel bir huyu var. Biz daha önce Türkiye'de çok acılar yaşadık. Biz Ergenekonları yaşadık. Bu devletin askerleri, bu devletin polisleri, bu devletin akademisyenleri, bu devletin siyasileri yok yere içeriye atıldılar, yargılandılar. Hatta bir kısmı bu ithamlara dayanamadı. Cezaevinde vefat ettiler, intihar ettiler. Çok ağır dönemleri geçirdik. Hatta ve hatta bu devletin Genelkurmay Başkanı'nı biz içeriye aldık. Hukuka güvendik, bekledik. Ancak geç de olsa adalet yerini buldu. Ancak geç gelen adalet adalet değil, bunu da biliyoruz. Yani biz toplum olarak o kadar hızlı e, olayları geçiriyoruz ki takip etme şansımız dahi olmuyor. Burada ben sahaya çıkan insanların hepsinin itidalli olmasını söylüyorum. Polis bizim polisimiz, kamu binaları bizim binalarımız, ibadethaneler bizim ibadethanelerimiz. Yani o provokatörlere müsaade etmemeleri gerekiyor, itidalli davranmaları gerekiyor. Ne kadar fikrini beğenirsiniz, beğenmezsiniz, Cumhurbaşkanı bizim Cumhurbaşkanımız, onun kıymetli merhum annesi bizim validemizdir. Kişisel haklara hakaret etmeden düşünceleri söylemek gerekiyor. O polisler sizin gibi bir annenin evladı üzerine asit atmak, üzerine kimyasallar atmak, bunlar provokatörlerin yaptığı hareketlere yol vermemek lazım. Onlar bizim kardeşlerimiz, bizim evlatlarımız, bu davanın, bu memleketin insanları. Yani sınırı hakikaten iyi bilmek lazım. Eylem konusunda da e, sakin bir şekilde.
Taraflar, tabii tabii taraflar açısından çok doğru şeyler söylüyorsunuz her iki taraf için de. Yani tabii yol dümdüz yürürken hiçbir eylemin içinde olmayan genç bir hanıma bir polisin daha hızlı yürü deyip copla vurması kadar ya, yanlış.
Kesinlikle.
Ee, hani o, o ne kadar yanlışsa öbürü de o kadar yanlış.
Tabii.
Ee, ama biraz böyle e, e, şöyle de şöyle de bir, bir pencereden bakmak e, mümkün.
Tabii.
Ya, ya, ya da o taraftan da bakılabilir mi? Ne dersiniz? Şimdi tabii çok büyük bir birikmişlik hali var Sayın Başkan Türkiye'de. Yani hangi siyasi görüşten olursan ol, ekonomik koşulların geldiği nokta, hayat pahalılığı, son yıllarda devam eden ve hiçbirimizin kolayca taşıyamadığı bir yönetim e, sıkıntısından kaynaklı bir, bir, bir sürü sorunlar hali var.
Ne yaparsa yapsın üzerine hiçbir etiket yapışmıyor. Yani siz de biliyorsunuz işte yani bir sürü yolsuzluklar, dosyalar çıktı, soruşturma dahi açılmadı.
Evet.
İşte bir sürü iddialar gündeme geldi, sağlık e, kalplere, gönüllere su serpecek ferahlıkta bir izahat yapılmadı. Yani biz sanki sütten çıkmış ak kaşığız gibi bir intiba yaratılmaya çalışılırken öteki tarafta da iftira olabileceği, yani ki iftira hani dinimizce en büyük suçlardan, en büyük günahlardan biriyken e, o kanaatin daha hakim olduğu bir algının da ortada bulunurken insanların böyle e, içeri alınması. Bunların içinde yirmi iki yaşından küçük çocuklar var. Mesela sadece değil mi?
Hay hay.
Sadece sahada haber yapmak üzere orada olan sekiz gazeteci arkadaşımız şu anda Metris cezaevinden alındılar. Silivri'ye götürülüyorlar.
Tabii.
E, yani gazeteciler, gazetecilik mesela suç mu? Hani iktidar bunu neden yapıyor? Ya da bu mübarek günde, bu güzel Kadir Gecesi'nde inançlarımızla e, bir cumhurbaşkanı yirmi iki yaşında küçük, e, hakkında e, böyle saçma sapan iddialarla tutuklanan gencecik çocukları affedebilirdi. Bu büyük bir erdem abilik olurdu, e, babalık olurdu. Yani bir taraftan da iktidar sanki gerilsin gibi e, bir tutum sergilemiyor mu sizce?
Evet. Ee, sizin bu söylediklerinizin hepsine katılıyorum. Bir ana başlık belirtip ondan sonra iki maddeyle hemen e, konuyu ben şahsım adıma özetlemek istiyorum. Konuşmanın başında da söyledik. Adalet herkese bir gün lazım olacak. Biz en ağır bir şekilde yirmi sekiz Şubat'ı yaşadığımızda, ben şahsen üniversitedeydim. E, bölüm sorumlusu olarak üniversite öğrencisiyken biz yirmi sekiz Şubat'ı en ağır şekilde yaşadık. Bize haksızlık yapıldığını, adaletsizlik yapıldığını bas bas bağırırken şu anda hala bu C H P yönetiminde bulunan insanların da içinde bulunduğu, bir kısmında milletvekili olduğu insanlar bizim kapatılmamız, başörtüsüyle okullara girmememiz, birincilikle bitiren öğrencinin başı kapalı diye onu saçından tutulup atılırken meclise giren bir vekili orada bağırarak hakaretlerle gönderirken bu C H P'li arkadaşlar alkışlıyorlardı. Şunun altını iyi çizmek lazım. Adalet bugün bize, yarın size, yani hepimize lazım. Onun için düşüncemiz, inancımız ne olursa olsun herkesin adaleti konusunda hassas davranmamız gerekiyor. İster bizim zihniyetimizde, ister bizim inancımızda olsun veya olmasın herkese adalet istememiz gerekiyor. Şimdi bu olaylar başlamışken Naime Hanım, süremiz çok dar herhalde, anladığım kadarıyla şunu söylemek istiyorum. İki meselede bahsedelim. Birincisinde şunu yapalım. Önce Türkiye'de bu İmamoğlu'nun diploması iptal edildiyse Bunu savcılık emsal kabul etsin ve tüm Türkiye'deki şu an bazı akademisyenlerin, bazı siyasilerin, bazı spor dünyasından gelen insanların bununla ilgili bir yazılım yapıldığında hakikaten okula gitti mi gitmedi mi? Bu okulla denkliği var mı yok mu? Araştırılabilecek çok basit bir yazılımla bunları tespit edebiliriz. Türkiye'de belki de yüzlerce binlerce İmamoğlu gibi diploması kabul edilmeyecek insan var. Madem biz bunu yaptık, daha önce iki bin on yılı K P S S'sini biliyoruz. iki bin on yılı K P S S'sinde bir grup soruları vermişti insanların eline, değil mi? O insanlar girdiler ve memur oldular. Ama bizim evlatlarımız gece gündüz ders çalıştılar, memur olamadılar. Böyle bir yazılım yapıp önce şuna bakalım, diplomaları sahte olanların hepsini alıp ilan et ve şu anki elindeki yetkilerini alalım, adaleti sağlayalım. Yani e, ikinci, ikinci konu olarak da belediyelere bakalım. Bakın şu an e, soruşturma açılması gereken AK Parti'nin elli dokuz tane belediyesi var müsaade edilmiş. C H P'nin elli sekiz tane var. M H P'nin yirmi bir tane var. İyi Parti'nin yedi tane, DEM'in on tane partisinin soruşturma açılma izni verildi. Ha, burada soruşturma açılmasına izin verilmeyen hangi parti var? Yeniden Refah Partisi'nin belediyelerine soruşturma açılmadı elhamdülillah. Peki bu belediyelerde C H P'ninkiler açıklandığında tutuklamalar oluyorsa, yargılamalar oluyorsa C H P'ninkilere baktıysak AK Parti'ninkilere de bakalım, M H P'ninkilere de bakalım, İyi Parti ve DEM'deki arkadaşların belediyelerine de bakalım madem bunların soruşturmaları açıldı. Belediyecilik işi zordur, hassas ve çok dikkat isteyen bir şeydir. Niye, niçin Milli Görüş belediyelerinde bir soruşturma yok peki? Bunu sorgulamak lazım.
Ama dilinizi ısırın Sayın Başkan, olmadığı olmayacağı anlamına gelmez.
Tabii muhakkak.
Yani aman dilinizi ısırın, nazar değmesin. Çünkü yani size de yarın bir gizli tanık çıkabilir.
Muhakkak.
Ee, yani o gizli tanıkla Türkiye'de büyük bir problem yaşanıyor.
Aa, tabii. Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Ya da hiç yani en yakınınızda sadece böyle bir merhabayı kestiğiniz için bile birisi dişlenip e, bir gizli tanık olabilir ve bir sürü iftira, iftirayla baş başa kalınabilir.
Tabii. Tabii.
Ayıkla pirincin taşını kendine aklamaya çalışıyorsun.
Tabii.
Çünkü o noktaya gelmesi doğru değil.
Muhakkak. Muhakkak. Sadece, sadece şunu söylüyorum. Biz tarihsel süreç olarak şunu yaşadık. Büyükşehir Belediye Başkanları rahmetli Kadir Topbaş'tan başlayıp Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı apar topar görevden almıştı. Bunlarla ilgili bir şeyler varsa geriye dönük de bakılması gerekiyor. Sadece e, rovanşist davranıp muhalefetteki belediyelerin ve muhalefet partileriyle ilgili bazı adaletleri istemek, yargılamayı istemek adalet değil. Kastettiğim mesele şudur.
Bir yerde adaletsizlik, hukuksuzluk varsa bunu e, AK Partili yapıyorsa o da adaletsizliktir. C H P'li ve M H P'li yapıyorsa o da adaletsizliktir. Bu yolsuzluk, yani AK Parti'nin yolsuzluğu e, göz yumulabilir, C H P'nin yolsuzluğu göz yumulabilir, yumulamaz veya M H P'linin ki bypass geçilir de C H P'liye e, yargılanır anlamında demiyorum. Adalet hepimiz için geçerli. Zor bir süreç yaşıyoruz. Sokaktaki insanların da ben adalete inanmalarını bekliyorum. Bunun er ya da geç bu sonuca ulaşılacaktır. Bunda da hayır olduğuna inanıyorum.
Evet, maalesef Türkiye'nin geldiği durumda aslında son bir haftadır yaşadıklarımızın ekonomik açıdan da büyük bir külfeti var. Onu da atlamayalım.
Ya, ya,
Birdenbire birdenbire yüzde sekizlere, yüzde sekizler civarında fakirleştik bir gecede.
tabii,
Bu gerçekte tabii hepimizi en yakından ilgilendiren mesele. Yani sadece Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması değil mesele, aslında seksen beş milyonun bir gecede fakirleşmesi.
tabii,
E, bu, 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 bu meseleye nasıl bakıyorsunuz?
kesinlikle,
Yani iktidar daha, e, yani bütün güç elinde olunca Sayın Başkan biraz daha itidalli, biraz biraz daha memleketin, milletin çıkarlarını düşünerek, hani o, o yöntemleri benimseyerek yapması gereken neyse, yani hiç kimsenin yargılanmama lüksü yok. Herkes yargılanabilir. E, herkes gözaltına alınabilir, herkes tutuklanabilir ama yasaların, kanunun, kaidenin, kuralın uygulanması kaydıyla, e, çünkü sizin yaptığınız, attığınız bir yanlış adım ya da yasa, hukukun dışındaki bir adım Türkiye'yi yüzde sekiz bir gecede fakirleştirdi, seksen beş milyonu.
tabii.
Ne yapacağız?
Şimdi buna alışılmış olması bizi çok üzüyor. Yani yüzde sekiz fakirleşiyoruz, yüzde on fakirleşiyoruz. Emin olun çok değil. Bakın üç yıl öncesine dönelim. üç yıl öncesinden bahsettiğimizde iki bin sekiz yüz lira olan asgari ücret beş bin liraya çıktığı zaman o gençlere, asgari ücretle çalışanlara deseydik ki bir iktidar gelecek ve size kısa süre sonra yirmi iki bin lira maaş verecek deseydik şaşırırlardı. Olmaz böyle şey derlerdi. Emin olun attığımız sıfırların hepsi geri gelmeye başladı.
Hı.
üç yıl önce bir liraya aldığımız ekmeği on iki liraya alıyoruz.
Ya.
Ancak siyaseti ve e, bu politikayı o kadar güzel başarıyor ki iktidar. Biz hep gençlere şu örneği veriyoruz. Biz ilkokuldayken kurbağa deneyini anlatıyordu hocalarımız. İşte sıcak bir kazanın içerisine kurbağayı atarsanız kurbağa kendini dışarıya atıyormuş. Ancak soğuk suyun içerisine kurbağayı koyduğunuzda, yavaş yavaş ısıttığınızda kurbağa yanıyormuş, haşlanıp patlıyormuş ama yerinden bile kıpırdamıyormuş. Türk halkı o kadar alıştılar ki bu ortama.
Bu enflasyonist ortama o kadar alıştılar ki aslında biz şu an kaynıyoruz, fokurduyoruz, patlıyoruz. Memleket olarak yüzde sekizlik, yüzde onluk ultra zengin bir kesimimiz ve yüzde seksenlik hakikaten açlık sınırları içerisinde yaşayan bir topluluk haline geldik ve buna da şükreder bir hale geldik. Sırf bu başarıdan dolayı iktidarı, AK Parti'nin politikasını ayakta alkışlamak lazım. Bu kadar insanların üzerine yük binerken, bu kadar nimet külfet dengesinde emekle çalışarak para kazanmanın, geçinmenin çok zor olduğu bir ülkede hala alkışlanabiliyor olmak, hala iktidarda kalabiliyor olmak. Erbakan Hocam bunların e, büyülendiğini, yani afyonlandığını söylerdi. Herhalde e, hakikaten müthiş bir şekilde bu algıyla e, toplumu afyonluyorlar ki takdir etmek lazım. Ekonominin yere çakıldığı, eğitimin yere çakıldığı, dış siyasette bir dediğimizin e, sıfır problem derken sıfır dostsuz kaldığımız bir dış siyasete baktığımızda buna rağmen hala sandıklarda ve anketlerde başarılı görülebilmesi bu toplum mühendisliği konusunda çok iyi noktaya geldiğini ya da toplumun artık karbonhidratla beslenmekten, proteinsiz beslenmekten dolayı mı e, algılarının kapandığını mı gösteriyor bilemiyorum. Sonuçta bir şey var. Başarı ne şekilde olursa olsun alkışlanıyor. Uygun veya usulüne göre olmasa dahi hakikaten bu toplumu hala yönetebilmelerinden dolayı alkışlamak lazım bu iktidarı.
Hı.
Siz de katılırsınız herhalde bana.
Gerçekten büyük başarı, gerçekten büyük başarı ama e, bu sefer biraz öyle değil sanki Sayın Başkan ya. Yani ilk intiba önemlidir ya. Şimdi Ekrem İmamoğlu meselesinde biraz böyle bir, bugün çünkü e, şeyler yayınlandı, anketler yayınlandı.
Evet.
E, bir kere Cumhuriyet Halk Partili seçmen e, kesinlikle e, bu iddialara e, prim vermiyor, reddediyorlar. E, inandırıcılığı açısından. Enteresan buldum ben, A K P ve M H P seçmeninin de yüzde yirmi beşi kesinlikle inanmıyor. Yüzde kırk beşi de e, muallakta olduğunu söylüyor. Yani o hani tam kanaat getiremediğini söylüyor. Ve sanki bu biraz hani A K P seçmeni açısından da e, farklı bir etki yarattı gibi e, düşünüyorum.
Naim Hanım, sadece şunu sormak istiyorum. Yani e, çocuk yetiştirdiniz mi? Çocuğunuz var mıydı bilmiyorum.
Bir tane, iki tane çok şükür sağlıkla.
Evet. Allah bağışlasın inşallah. Çocuklar küçükken çocuğa evladım e, su mu içersin, ayran mı içersin diye yemekte sorarsan çocuk ya ayran içer ya su içer. Çocuğa ne istiyorsun evladım dediğin zaman çocuğun kafası karışır. İşte gazlı içecek mi içecek, şalgam mı içecek vesaire. C H P'nin yaptığı temel yanlış şudur. Tabii ki onların tasarrufu, bizi ilgilendiren bir şey değil. Biz kendi siyasetimizi yapıyoruz ancak C H P Genel Başkanı şunu söylüyor. Diyor ki Tayyip Erdoğan kendisinin karşısına çok güçlü bir rakip olan Ekrem İmamoğlu'nu istemiyor diyor.
Hı.
Bakın kendilerini burada zaten çukura düşürüyorlar. Biz de şunu söylüyoruz. Kıymetli Cumhurbaşkanımızın yasal olarak bir daha Cumhurbaşkanı aday olma hakkı yok. Bitti.
Biz Yeniden Refah Partisi'nin kıymetli Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan'ın en iyi üniversiteden diploması var, yüksek lisansı var, siyaset bilimi üzerine doktorası var ve yaşı genç ve Genel Başkan, Cumhurbaşkanı adaylığını açıkladı.
Hı hı.
Bizim rakibimiz, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin teknik hatası şu: kendilerinin Tayyip Erdoğan'ın, kıymetli Cumhurbaşkanımızın aday olma hakkı yokken onu mindere çekmeye çalışıyorlar. Biz diyoruz ki zaten bir tane resmi adaylığını açıklayan, diploması, şartları uyan Cumhurbaşkanı adayı var.
Hı hı.
O da Doktor Fatih Erbakan. İkincisi, kendi kurultaylarını yapmışlar. Her ailede, her teşkilatta kendi içinde problem olabilir. Kurultayı şikayet eden biz etmedi kurultaya. C H P'liler şikayet etti. Hala Hatay Teşkilatı gene C H P'nin kurultayının e, yenilenmesiyle ilgili, usulsüzlüğüyle ilgili şikayetleri var.
Hı hı.
Bakın, kol kırılır, yan içerisinde kalır.
Hı hı.
Ana argümanları çok iyi kullanmaları lazım. Tabii ki bunlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin tercihleri. Biz buna rağmen dünyada demokratlar ve cumhuriyetçiler, yani AK Parti, M H P, Hüdapar, işte Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı ortaya çekmeye çalışıyorlar. Halbuki biz çok geniş, çok renkli bir coğrafyayız. Milli Görüş gibi bir teşkilat var burada. Biz dimdik burada duruyoruz. Yani insanlar, siyasi partiler argümanlarını seçerken de teknik hatalar yapıyorlar. Yani Özgür Özel, Tayyip Erdoğan'ın bir daha Cumhurbaşkanı adayı olamayacağını söylemesi gerekiyor. Biz söylüyoruz, yasal süresi doldu. Bundan sonra gençlere bırakması gerekiyor.
Hı hı.
iki bin dörtten beri gençlere bırakacak inşallah. Ee, ben bırakıyorum demeye başlayalı yirmi sene oldu ama bizim çok genç, dinamik, donanımlı e, bir genel başkanımız var. Biz Cumhurbaşkanı adayız ve şu anda resmi olarak hakikaten karşımızda bir rakibimizin olduğuna da inanmıyoruz.
Peki. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim ama hepimiz aynı gemideyiz. Ben onu hep söylüyorum. Yani Türkiye'nin e, içinde bulunduğu durumdan bir an evvel çıkması lazım.
Kesinlikle.
Yani yukarıda vallahi filler tepişiyor, aşağıda çimenler eziliyor. İnsanlar aç, insanlar yoksullukla mücadele ediyor. Yani ben e, mesela kent lokantalarının Şişli'ye atanan kayyum tarafından geldiği gün olmasına içim acıdı.
Ya.
Yani insanların orada yediği kırk liralık yemeğe ihtiyacı var. Bunu iktidarın görmüyor oluşu üzüntü verici. Anlatabiliyor muyum?
Ya.
Hani bunlar problem.
Tabii.
Bunlar çok büyük sorun. Çünkü inanın geçenlerde görmüşsünüzdür. Ee, Balıkesir Akçay'da bir görüntü yayınlandı. Akçay ki yani değil mi en önemli turizm merkezlerinden biri.
Evet.
E, çöp konteynerinin başında onlarca yaşlı insanın e, toplamaya çalıştığı market artıkları hepimizi çok derinden yaraladı.
Ya. Evet.
Yani böyle bir gerçeğimiz varken yukarıdaki bu tartışmalar ve bu kadar şaibeli konular sıkıntılı, e, hem iktidar açısından hem muhalefet açısından kaygı verici. Ben e, ilave etmek istediğiniz son bir cümleniz varsa alayım, sonra toparlayayım.
Kesinlikle. Çok Ha, sadece kısaca şunu söylemek istiyorum. Bakın, Türkiye'de sürekli acılar yaşanıyor.
Ee, ben seksenli yılları biliyorum, seksen ihtilalini hayal meyal hatırlıyorum. Sürekli on yılda bir e, de, darbe olur, on yılda bir sağlam deprem olur diye Türkiye'de böyle bir anonim söz haline gelmişti.
Neydi hakikaten.
Biz sizinle bir, bir sonraki, bir önceki yaptığımız programda ne kadar büyük acıları konuşuyorduk hatırlarsınız.
Tabii tabii.
Kartalkaya'yı konuştuk. İnsanlar cayır cayır yandı. Ondan önce dönüyorsun, Soma madeni var. Ondan daha e, henüz acıları insanlar unutsa da acıları bitmeyen bir deprem var. Bakın bizim e, bu kayıkçı dövüşleriyle toplum hafızamızı o kadar kısa tutuyorlar ki asıl meseleleri de biz unutuyoruz. Bizim ekonomi problemimiz, adalet problemimiz, dış siyasetimiz problem.
Hı hı.
Şu an her bayram olduğu gibi biz ne kadar zekat sadakalarınızı işte verin İsrail Gazze'ye götüreceğiz demelerine rağmen şu an Gazze cayır cayır yanmakta. Bakın biz nelerden bahsediyoruz? Bizim şu an İncirliği kapatmamız gerekiyor. Kürecik'i kapatmamız gerekiyor. İsrail'le bütün siyasi ilişkileri kesmemiz gerekiyor. İslam devletlerini bir araya getirip toplayıp İslam ordusunu Gazze'ye göndermemiz gerekiyor. Doğu Türkistan'dakiler bizim Türk olmasından ziyade Müslüman kardeşlerimiz zulmün alası yapılıyor. Arakan'da alası yapıyor. Türkiye'de hakikaten yetimler, yoksullar çok zor durumda. Toplumsal hafızayı kısaltıyorlar. Kayıkçı dövüşleriyle bizi başka yerlere çekmeye çalışıyorlar. Emin olun bir an evvel derlenip toparlanıp herkes bir gemide ortak akılla hareket etmek zorundayız. Bir an evvel düzlüğe çıkmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ülke, gençlik ve dünya elimizin altından kayıyor. Küreselciler yapması gereken bütün işlemleri başarıyorlar. Biz hala burada eften püften şeylerle uğraşıyoruz ve vakit kaybediyoruz. Biz çok zeki, çok genç, çok donanımlı, çok bereketli ve dünyada cennetin tanımı yapılsaydı Türkiye'yi tarif ederlerdi. Böyle bir toprakta bu kadar sıkıntıları yaşamanın tek sebebi hakikaten doğru yöneticilerle yol alamamamız, doğru insanları seçemememizden kaynaklanıyor. Hakikaten bir an evvel derlenip toparlanıp bu memleketi ayağa kaldırmamız lazım. İslam coğrafyası da abi olarak bizleri bekliyor.
Peki. Çok teşekkür ederim. Büyük katkı verdiniz. Ne güzel bir sohbetti yine. Başka başka perspektiflerden aslında dünyaya bir bakış oldu. Bu sadece Türkiye'ye değil.
Ya.
Ee, ben hem size hem de bütün çalışma arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar dilerim Sayın Başkan. Müteşekkirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de hem tekrardan sizlerin ve izleyicilerimize hem tekrar teşekkür ediyoruz. Hem de kandillerini kutluyoruz. İnşallah dünyada mazlumların, gariplerin ağlamadığı, gerçek bayramların yaşadığı bir bayramlarda buluşmayı temenni ediyoruz. Tekrar sizlere teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim, bir mukabele. Sevgili izleyiciler, yeniden Refah Partisi Balıkesir İl Başkanımız Sayın Fatih İnceboy canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.